Rengi çok güzelmiş.
Kameramız var ekstra olarak normal geri görüş kamerası. Yani kamera
Ee, şey renk.
Renkte dilerseniz başka bir renk bulabiliriz. Kasım, Kasım haftası teslimi şartıyla. Dilerseniz de hemen teslimi bu araçla yardımcı olun.
Önce Opel bayini gezdik. Opel Mokka muydu? Opel Mokka'ya baktık. Bayıldık. Çok güzel bir model. Hayran kaldık. Gözümüz kaldı hatta onda. Rengi de aynı eşarbımın modelinde. Çok da uyumlu olmuştuk yan yana gelince ama fiyat bana çok pahalı geldi. Gerçi şimdi piyasa için normal ama bilmiyoruz, bakalım ne yapacağız, neye karar vereceğiz. Alalım mı almayalım mı konusunda. Büyük ihtimal almayız gibi geliyor bana da. Hayırlısı olsun diyorum. Sonrasında müşterimiz için bir adet boyler ve havlu pen aldık. Şimdi de şöyle bir merkeze gezelim diyoruz. Karnımız acıktı. Muhtemelen eşim bana yemek ısmarlayacak değil mi? <laughs> Hayalimde eşim bana yemek ısmarlayacak diye bir şey var. Baloncuk oluştu şurada. Ne yesem acaba? <laughs> Pide olabilir, lahmacun olabilir, İskender olabilir. Şöyle bir gezelim bakalım. Kararımızı veririz elbet. Masalar da güzelmiş. Pidelerimiz geldi. Harika görünüyor.
Oturma yeri ya.
Gayet güzeldi. Her şey memnun kaldık. Çok beğendim. Biraz Bolu'dakine gidemedik diye üzülmüştüm ama aratmadı yani. Gayet güzeldi. Kimse de yok bakan. Oo, sepetler falan. <laughs> Tam benim istediğim şeyler var burada.
Kolay gelsin. Hmm. Bu büyüklük de mi olsun diyordun sen?
Olmuyor. Bir şey olsun.
Hmm. Büyüklüğü normal zaten, daha ne kadar büyük olur ki bazı maç.
Ne kadar olmuş?
elli beş yazıyor.
Ha.
Ben normalde taş oyma ustasıyım.
Hmm.
Bulabildin mi başkan?
Koydum onu da yanına.
Olmaz. O kadar hassas davranır.
Bolu'ya geldik. Hatta buradaki evimize geldik. Burada bir mola verelim istedik. Çay molası. Hem de bir dinleniriz. Hem namazları kılarız.
Şey almış gitmiş midye ya. Midye iyi olmuyor aşkım.
Bunlar vardı. Başka yoktu ki. Şundan da aldım. Karışık koy dedim kıza. Sana şunlardan vereyim o zaman. Al. Neden iyi olmuyor? Yedin mi? Yedik mi hiç hatırlamıyorum. Hmm, ev ne kadar güzel. Çayımızı da içtik, tatlımızı yedik. Burada da kuzular varmış. Kuzulara bakmaya geldik.
Kafanı vurma.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay ay ay. Bu kadarcık mı? <laughs>
Şu anda bir erkek, üç tanesi dişi abi.
iki, dört, beş. Şu zır küçük kalmış. Şunlar da küçük. Şu en büyüğü.
Bunlar ne zaman doğduydu abi?
Abi kimisi beş aylık, kimisi yedi aylık. Ee,
İkiz, ikiz dişi falan bunlar hiç büyümemiş, topaç kalmışlar.
yok şey yok abi, bunlarda ikiz yok. Hepsi tek.
Yem yememişler herhalde bizim.
Ee, biraz yem haliyle yetersiz geldi.
<laughs>
Arpa verdim yonca falan da. Tabii haliyle de dışarı çıkmıyor.
Bir de yok şey yapmam lazım.
Evet, kuzulara baktık. Kiloları küçük. Baynamamışlar. O yüzden büyük ihtimalle almayacağız. Ay ay, burada bir kara kedi varmış. Ay ay. Korktu kaçtı ya. Sevecektim ben seni. Gel buraya. Korktu. Korktu.
Rakam bugün amaçlı yapıyoruz. Bir de şey,
Gel. <laughs> Gel.
şey var. Tamam mı?
Ay annesi geldi.
Hatta
Bu kadar olur, hiçbir beyaz yok. Kara ikisi de.
otomatik sistem elektrikli Berkay falan var.
Maşallah subhanallah. Gel.
Onu sistem
Çirkinler sizi. Yanımda da hiçbir şey yok versem size.
oradan şimdi bundan şey yapalım.
Gel.
Fatih al al. İsrailiye kadar.
Gel.
Öyle bir sistem yapalım. İşte öyle olduğunda hep